Boyun germe ameliyatı aslında yüz germenin devamı gibi planlanmakta. Özellikle alt yüz ve boyun hedeflendiği zaman yüz germeye benzer bir şekilde ameliyata başlıyoruz. Ama boyun bölgesinde biraz daha deri diseksiyonunu oldukça daha fazla ilerletiyoruz. Ve yöntemler farklı ama ben kendi yaptığımdan bahsedeyim. Boyun derisini değil, boyun derisinin altındaki bir S M A S dediğimiz tabakayı aslında gerginleştirip korse gibi dikişlerle toparlıyoruz. E, deriyi çok fazla çekiştirmeden bunun üzerine bıraktığımızda zaten e, mevcut fazla deri çıkıyor. Bu arada eğer gıdı dediğimiz bölgede yağ e, topakları varsa bunlara da liposuction uyguluyoruz. Oluşan deri bolluğunu böylece daha fazla miktarda çıkartabiliyoruz. Ve boynu gerginleştirip adeta bir korse gibi aşağıdaki dokuları toparlayıp e, güzel konturlu bir boyun elde edebiliyoruz.